Foro Games.
Foro Games'ten herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Forali Foro. Yanımda Life Game'den Hasan. Hasan'cığım merhaba. Oo süpermiş. Ee, nasılsın Hasan? Bir kere bastın. Oğlum konuşabilirsin, sıkıntı yok. <laughs>
İyiyim abi, sen nasılsın? <laughs>
Ben de iyiyim. Sevgili dostlar, bugün sizler için B M W E otuz altı aldık ama Hasan'cığım niye kırıyorsun abi?
Abi hava gelsin.
Bunu aldın mı?
Aynen.
Ah ben de kırdım ulan. Sıfırlı aracı bir daha yapalım bak.
Dur şu camı da kırayım.
Bana mı sıkıyorsun?
Yok abi, camını kırayım dedim. <laughs>
Heh. Şimdi sevgili dostlar, bugün görmüş olduğunuz gibi iki tane canavar gibi bir E otuz altı yaptık. Plakalarda otuz sekiz değil tabii ki. otuz neydi lan? otuz, on altı B M W on altı. Plakalarımız gayet hoş. Hasancığımla neden buraya geldik sevgili dostlar? Ee, şöyle sırayla mesela benim yaptığım gibi e, çıkıp piste şu şekilde sevgili dostlar.
Oha.
Şöyle bir şov yapmak için geldik. Şimdi ben çekileyim, bir Hasan yapsın bakalım, izleyelim. Evet Hasan, seni izliyoruz bakalım.
Polis bana sıkıyor.
Vay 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 vay. Polis mi geliyor?
Aynen bana sıkıyor şu an.
Ee, trainer'dan seviyorsun. Of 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 yavrum Hasan.
Dur etrafında döneceğim abi.
O dur, ben o zaman ortalayayım. Bak sürt, arabama sürttün sen, gebertim yok.
Orta.
Bak sürtmüşsün şerefsiz.
<laughs>
Neyse yaptırdım.
Bir de kesici var mı abi sende? Dı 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 ediyor benimki.
Bak bir daha vurdu. İki oldu bu vurdun. Üçüncüye vursan hakkını kaybediyorsun. Hadi bakalım. Evet çok geniş döndün. Sıçtın. Bir de vur şöyle tam olsun.
<laughs>
Tamam yeter. Sıra bende. Yeter bokunu çıkardın. Tam şurada durur musun lütfen? Şurada.
Nerede abi?
Bak tam şu yaptığım yere geleceksin. Heh. Deneyelim bakalım Forost. Az ileri gelebilirsin, az ileri. Az ileri diyorum, geri geliyor adam ya. Heh. Az daha ileri git. Dur orada, sabit dur. Sabit, kıpraşma. Kıpraşma. <laughs> Bak böyle yapılır dostum bu. Bak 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 bak. İstiyorsan çevrende iki tur daha dönebilirim. Bak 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 yavrum.
<laughs>
Direksiyon denge işi. Ama vurmadım.
Vurdu.
Vurdum mu? Hani çizik var mı? Yok. Hiçbir şey yok.
Vurdun.
Hiçbir şey yok.
<laughs>
Arkadaşlar izleyenler görüyor. Bir daha devam ediyoruz.
Oha.
Şu an öpüştü arabalar yalnız. Bunu bilerek yaptım bak. Şu an daraç en zoru falan böyle. Şekil mi yapıyorsun? Hadi bin de gezdireyim. Ama arka sağdan binecek bak, artiste bak. Ne yaptın sen şimdi? <laughs>
<laughs> Bir şey yapacaktım da.
Oo, kapılar bunun şey açılıyormuş.
Aynen. Onu gösterecektim zaten.
Yukarı doğru. Bir de bu tüm kapılar açma butonunu bir şey yapsana bize. Ben ee, yapamadım.
Abi e, karaoke işe giriyorsun.
Aslında videoya şöyle de başlayabilirmişiz be Hasan. Kapattı geç.
Open'da
Ha? Tüm kapılar açmanı istiyorum.
Açılıyor mu ya?
Valla bende görüntüde bir açılma yok.
Ben şu an açtım hepsini ama. Açıldı mı?
Vallahi arabanın alarmı çalıyor şu an.
Allah Allah.
Dağıt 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 alarm çalıyor.
Abi sen de gözükmüyor o zaman ya.
Allah Allah. Sende gözüküyor muydu ki?
Aynen ben de açık gözüküyor yani.
Tamam hadi arabaları bir yıkadım. Yıkadım. Sen de yıka. Gezelim seninle biraz Hasan'cığım.
Yıkadın mı? Yıkayalım mı abi gel.
Oto yıkamada mı illa yıkadım?
Yo. Şurada deniz var abi.
Hadi seninle bir küçük bir gezi yapalım Hasan. Bir şehri e, yan yan gezelim istersen.
Abi yıkadım aracı.
Yalnız nasıl çıkacaksın geri?
Şu polisler de.
İkiz B M W'ler. Bu arada sevgili dostlar küçükten ufacık duyuralım. Yakında sizlerle birlikte inşallah bu videoyu izleyen kardeşlerimden arzu eden olursa kapımı götürdü şerefsiz.
Of of. Abi vurmadım bak. Yan yan gittik.
<laughs> Arkadaşlar eğer ki yani isterlerse ileride abi oyunumuza katılabileceksiniz. Zaten bin abone özel, bin abone özel şarkısında ne diyordum Hasan ben?
Multinin tadı bir başka olur.
Ha, istiyorsan aramıza katıl, bir başka oluyor multinin tadı. Vay be, şair gibi adamım lan. Zaten şairim ben. Ama biraz modern şairim. O polis sana mı geldi Hasan?
Bana geldi de hiçbir şey yapamıyor. Bir iki tane ateş ediyor sonra geri dönüyor. Ama şimdi
Nasıl etmiyor? Adam sana saydırıyor şu an. Tamam tamam, sıfırlıyoruz arabamı lütfen abi. Sıfırlayalım abi. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi vurdum. Hasan gel buraya Hasan.
dur abi şunu sıfırlayıp geliyorum.
Bu arada ben bir başka B M W alacağım ama senin video çekmiyorsun. Ee, kötü gözükmez değil mi? Eski aracının adı neydi senin?
Yok. Abi eee, çok güzel soru sordun.
Oraç, Oruçla.
Orosço muydu neydi?
Tamam tamam.
on altı Ankara mıydı?
Geliyor musun? sıfır altı Ankara, on altı Bursa.
Ha.
Geliyor mu? Bekliyorum sen hadi. Şu şehri bir tintin gezelim. İstersen havalimanına gideriz.
Ben de senin aracı mı alsam?
Şey mi?
Şahin.
Şahin'i mi?
Ha.
Vallahi abi videosu yayınlandı aslında, sıkıntı yok. Of çok hoş gözüküyor ha. Yan versene biraz. Biraz daha lastik yaksana. Aslında biz niye iki bin ayında böyle yapmadıysak. Gel gel onu yapacağız. Gel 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 gel. O görüntüyü almak istiyorum gel. <clears throat> Gel Hasan. Gel yavrum ama sürtme, dikkat et. Makineler yere yakın biliyor musun?
Ha.
Şimdi dostum bak ben şu çaptayım, sen de orada. Biraz geri, geri gel.
Abi bir dakika bekler misin?
Beklerim de şu hareket yapmanı istiyorum.
Aa, burada kaldırımdan dolayı dönmüyor benimki. Bir dakika. O zaman şöyle yapacağız Hasan. Seni bekliyorum ama. <clears throat> Güzel bak, az sonra aynı anda olacağız. Az ileri git. Gerizekalı. İleri git lan, korkma. Bak Hasan ileri git, tam şöyle dursana bak. Bir dakika dur dur. Hasan.
Efendim.
Dur. Dur ha, aynen öyle dur. Bir dakika. Dur. Ha. üç deyince sola yani e, W A S. Tamam, üç tuşa birden basacaksın. Sakin ol, ne yapıyorsun, zıplatıyorsun arabaya. Adam Pimp My Ride yaptı. Lowrider buldu. <laughs> Hasan hazır mısın? Alo.
Hazırım be abi.
bir iki sola doğru, tamam mı?
Sol. Tamam.
bir iki üç dön. Bak ya. Dur. Ben sana göre ayarlarım ha. Tamam, devam et. Devam et. Şöyle güzel bir açı alalım abi. Bu gerizekalı zıplamasa daha iyi bir güzel açı olacaktı ama. Hasan. Aynı anda çıkmanızı istiyorum.
Buradan
Ha süper ha. Bozma bunu. Helikopter açısı.
ben öndeyim ama neyse.
Ya o zaman az bir şey yavaşlarsan eşitlersin de ya bozma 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 hiç bozma, çok güzel. Ha bir de şöyle yapalım. Evet sevgili dostlar, benim lastik patladı sanırsam.
Seninki bozuldu hemen abi.
Hiç şey yapma, hiç yapma, bozuntuya verme. Vay şu görüntüye bakın ya. İki canavar, iki cengaver G T A dört multiplayer'da lastik yaktı, jantı da yakıyor falan diyor şimdi. Ha seninki de patladı.
Yok benimki gitti. Hop öbürü de gitti.
Tamam yeterli abi, yeterli. <clears throat> Evet şimdi e, bunlar dursun şurada. Şöyle kenara doğru park edelim bunları Hasan.
Fixleyelim de.
Yok fixleme fixleme dursun, lastikleri yaktık ya, işi bitti. Şimdi e, sen aslında videonun başlığı B M W ama sen, sen bir Şahin al istiyorsan. Ben de e, farklı bir B M W alacağım.
Hop.
E, nereden de abi?
Karşı panik oluyordu abi.
Kar. Dur bakalım. Onun adı Oruç'leydi değil mi? Oruç.
Seninkinin ismi neydi abi?
Ben gördüm. Benimki için şey e, Sultan Sultan. Sayfada ikide mi üçte mi? Bak ben gene bir B M W buldum. Gayet de güzel. Bir öncekinden
Sayfa üç ön alt.
evet. Of hep de siyah oldu ha ortalık. Şöyle gelsene, bir fotoğrafını çekeceğim.
Dur.
Bak şu üçün e, hayır. Ulan Hasan. Ulan Hasan.
Araban çok kayıyor ya.
Benim Şahin mi?
He.
Sen benim Foro Games Şahin'ime nasıl konuşursun? Köpek gibi duruyor şerefsizim. Şöyle bir tap yapalım.
Senin arabaya bindim abi.
Vay. Hasan'a bak, benim arabayı çarpmış. Şöyle farklı açılardan bakıyorum da mevzuya. O zaman hadi şu şehri bir alt üst edelim ya.
Tamam bir dakika abi.
yüz seksen yedi.
Bu oyunda şey yok mu, bira şişesi? Uzaktan silahla vuralım.
Ee, bazı yer.
<laughs>
Abi ben şu an aradığım şeyi bulabilirsem sana göstereceğim.
Ee, bence fazla oyalanma çünkü videodayız.
Biliyorum abi. Hemen bakıyorum ona da zaten.
Ha sevgili dostlar, bu o E otuza göre E otuz altı mıydı o? Bu biraz daha esnek olmuş arkadaşlar, bakın çok fazla eğleniyor.
Aynen E otuz.
Çok yumuşak olmuş. Onun süspansiyonu daha iyiydi yani, doğruya doğru. Normalde bu araba sanırım daha modelli. Bu da M beşmiş ama.
O muydu ya? Allah Allah.
Senin arabanın lambası yanık kalmış. Benimki söndü. Nasıl oldu o iş ya?
H'ye bastım abi, ben kendim yaptım.
Ha, H'de bıraktın mı?
Aha. Heh.
O zaman bunu da böyle yapalım. İnelim. Ha, kaldı bu böyle. Aynen öyle. Ne yaptın Leo?
Abi hadi şehri tavan edelim.
Ortalık B M W yuvası oldu. Dur dur. Yetmez.
Ne yapıyorsun abi?
Ana Şahin silindi.
Vallahi gitti Şahin.
Şahin'im gitti. Gitti Şahin'im gitti.
Şahin bu.
Şöyle iyi bir görüntü vereyim demiştim ama. Bana mı sıkıyorsun?
Yok, havaya sıktım abi.
Bana mı sıkıyorsun? Bana mı sıkıyorsun? <laughs> Ay yavrum benim.
<laughs>
Evet sevgili dostlar. Videoyu bitirmeden önce küçük bir şehir turu atalım. Kısacık bir şey. Ondan sonra video sonlandıralım. Ee, Düdük Hasan gördüğünüz gibi ortalığı mahvetti. Yine sıçtı. Hasan sıçtı. Şok şok şok. Valla ben o zaman e, Sultan mı yapalım bu sefer ya?
Neredesin abi? Oo, kastı oyun.
Hadi bir Sultan yapalım da öyle kapanış yapalım o zaman.
Oha, üst üste bindim.
Of, Kara Şahin'im benim. Biricik sevgilim. Bakın sevgili dostlar. Foro Games logolu Kara Şahin'im benim. Hadi bin Hasan, bin bin bin. Bin. Beraber buna bineceğim. Binersen sevinirim dostum. otuz sekiz Foro Games sıfır otuz sekiz plaka araçta bir e, iki deli <laughs> polisler şimdi nasıl diyor? otuz sekiz F G e, sıfır otuz sekiz plakalı araçla iki deli e, Liberty City'yi e, talan ediyor falan gibisinden.
Abi benim silah ne biliyor musun?
Ne?
Deagle.
Of of of. İyisin ya dostum. Bu arada bir şey söyleyeyim Hasan. E, sen birilerini vurunca acaba po- polis araç plakasından dolayı bana da suç yazıyor mu bakalım.
Evet. Aynen, suç ortaklığından.
Hadi bakalım. Şu an polis aranması yok.
Evet sevgili dostlar, ben sürüyorum, Hasan saldırıyor. Bir gıcık şeyimiz olsun, ona göre saldıralım. Mesela işte atıyorum sarı arabalar olsun, kırmızı araba, bir kriterimiz olsun yani.
Tamam. Oha, adamın kafaya sıktım, ölmedi.
Polis olsun, buldum. Ama sana düşmek için o üç yıldız neye düşmedi. Evet sevgili dostlar, bir yan verelim şöyle.
Abi savurmadan gidersen
Hayır. Lan ben ölüyorum ha. Ben ölüyorum.
ölme sakın abi.
Ulan. Şerefsizler devir. Ulan. Ben önce videoyu bitirdim zaten. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Şahin'le suçu işledik.
Bitirdim mi?
Kaçıyoruz şu an polislerden. Peşimizde üç tane dört tane ekip arabası var. Yapıştırıyoruz şu an. Hasan'la birlikte.
Sıkıyor mu, ölmüyorlar ya.
Hasan Hasan Hasan. Bu taraftan vuruyor. İlla beni delilendirecekler ya.
Ön sende abi, ön sende.
Ben çok şey yapamıyorum ya. Aha, melodrama katılmış. Evet sevgili dostlar. Atlatamayız ki bunu.
Drift acı ediyor ya. Alayım mı yanımıza?
Yok yok yok. Sen az sonra videoyu sonlandırırız. Tekrar irtibat kurarız. Ee, dört yıldız olduk değil mi bu arada biz?
Aynen. Ama kaçtın sen.
Evet.
Hele, helik geldi. Heli.
Sevgili dostlar, helikopter de geldi bu arada.
Oha, ölüyorum abi.
Nasıl ölüyor?
Valla ha, canım yükseldi.
İçimizden birisi önce videoyu sonlandıralım ya.
Tamam.
Duysun o ki tapsız duysun, ben ölüyorum.
Ha, en sevdiğim silah.
Havaya mı sıkıyorsun, ne yapıyorsun?
Helikopter var. Araba sayesinde sıkamıyorum. Araba çok basık.
Aynen. Araç basık olsun değil mi? Silahın şey dar.
Aynen.
O sıkıntı arkadaşlar.
O,
Foro Games arasını, arasını yapabilen kişi basık arabaya bindiği için böyle bir sıkıntı yaşayabilir ha. Tara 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 tara. Hmm. La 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 karşıdan geliyor. Hop.
güzel silah yok mu ya?
Vallahi araba herhalde istemeyecek. Tüp bitecek. Video izledin mi sen Şahin tanıtımını? Orada aracın tüpü bitiyor ya. Şu an şekil A'daki gibi.
Allah yanıyor.
Atla. bir, iki, üç atla. Atla. Evet sevgili dostlar, Şahin'imiz patlayınca videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games ve Life Games kanallarını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz sevgili dostlar.